İnşallah şu tahlil sonuçları temiz çıksın da yarın.
Çıkacak kızım, çıkacak. Çıkacak, merak etme. Sen ferah tut gönlünü.
Ha. Ya Yarenim e, kusura bakma hastaneden sonra arayacaktım seni de böyle bir dalgaya geldik.
Melek abla nasıl oldu?
Vallahi işte yarın belli olacak bu biyopsi sonuçları falan filan.
İyi olur inşallah.
Senin sesin bir tedirgin geliyor, bir durum mu var?
Var Osman var. Büyük bir terslik var hem de.
Çabuk söyle.
Hayat. Bugün buraya geldi, babamla konuştular. Yarın beni istemeye geleceklermiş. Söz yüzüğü takacaklar.
Kızım senin o baban var ya, çok büyük bir şerefsiz ya.
Laf da konuşmayı bilmiyor.
Vallahi billahi senin baban yediğimiz ekmeğe, içtiğimiz suya, alın terimize, emeğimize hepsine düşman ya. Senin baban var ya, yani satıyor kızım seni. Senin baban resmen seni demir tüccarının oğluna peşkeş çekiyor ya. Söylesene be kaç para başlık parası istedi ya. Kaça sattı seni Yaren bir söyle ya.
Yok, para falan istemedi. Bedava.
Ne? Bedavaya gitmiş ya. Ulan bana gelince dünyaları istedi. Herife gelince bedava. E tabii. Tabii kaz gelecek yerden tavuk esirger mi senin baban olacak o?
Osman ne saçmalıyorsun sen?
Yalan mı kızım? Ay yalansa yalan de bana.
Neye benzetiyorsun beni tavuk mavuk?
Ya hayır o şimdi lafın gelişi yani. Yavrum o şey değil yani.
Hem babama da küfür etme Osman.
Ne etmeyeyim babana küfür? Ben etmeyeyim de kim etsin? Kızım senin baban F B I'nin arananlar ve bulunduğu anda suratına tükürülecekler listesinde başı çeken bir adam. Senin baban çok büyük bir şerefsiz. Şerefsiz böyle gelmiş böyle gidecek yani senin baban. Senin babanın var ya.
Yeter Osman yeter. Kapatıyorum ben. Seni arayan da kabahat zaten.
Kapattı ya. Suratıma kapattı değil mi?
Ha?
Ya iyi yaptı yani, en doğrusunu yaptı.
Bir teker teker ver ya. Allah. Bak senin bu Osman kolundan bir tane var. Yazıyla da rakamla da bir tane var ya. Madem böyle bir dert vereceksin, topyekün verme, peyderpey ver, teker teker ver. Gözünü seveyim, kurban olayım sana ya.
Ah Osman.
Senin şarkına da o zaman ben. Bir saattir de bununla uğraşıyorum. Bir saattir de bununla uğraşıyorum. Neyle uğraşıyorum ben? Ya ne çıktı abla söylesene, çatlattın adamı ya.
Hiçbir şeycikler yok bu çocukta.
Yok deve.
Ya Osman.
Ne ya? Bir saattir bakıyor ona öyle medyum gibi. Bakıyor bakıyor da hiçbir şey yok. Bunu söylemek için mi bize koyun gibi bekledik yani? Laf.
Ya bir şey mi çıksındı yani, daha mı iyi sen bekliyorsun diye.
Amane.
Sen de hemen al gazı ha.
Sus Osman, sus. Hadi bir deyiver bakayım Zeliha'sa.
Vallahi bir şeysi yok Nursin abla.
Yüreği nerede yüreği?
Tertemiz ama bak.
Dedik. Dedik bir şey yok, bu numara yapıyor bu anca.
Osman bir dur ya, bir dur ya.
Sen yine de duasını oku bol bol Nursin abla.
Okurum, okurum. Vah zavallı yavrum benim.
Hay Allah razı olsun senden Zeliha, sağ ol.
Senden de, senden de. Hadi ben de gideyim artık, daha akşama yemek yapacağım.
İyi sağ olasın Zeliha ya, çok sağ ol. Ben bunu şey yapayım, asayım.
Koy koy, kapının üstüne koy.
Tamam.
Haydi sağlıcakla.
Hadi güle güle. Hadi hakkını helal et.
Helal olsun.
Allah razı olsun.
Arkasından iki rekat da şükür namazı kılaydık, abarttınız ya.
Gördün mü kuzum bak hiçbir şeycik olmadı ha.
O hanımefendi az önce ne yaptı?
O hanımefendi, o asil matmazel senin kafan geri gelsin diye, yerine gelsin diye çok uğraştı, yırtındı ama yok. NATO kafa, NATO mermer yine.
Ya bunu bir doktora mı götürsek ha?
Yok kızım be, sen de ne doktoru ya, durduk yere şimdi masraf çıkar. Yok bu, bu oyun yapıyor, bu çıkar yakında. Ben biraz uzanıyorum.
Akıllı mı benim oğlum? Benim oğlum akıllı oğlum bu benim. Oy oy.
Memo! Memo! Oğlum Memo! Memo!
Oğlum seni çağırıyorlar. Duymuyor musun?
Memo bir de sağırlık mı çıktı şimdi? Arkadaşlarım bekliyor oğlum.
Neredesin oğlum ya? Maça geç kalacağız.
Ne maçı? Unuttun mu kanka yoksa? Bugün yukarıki mahalleyle maçımız var.
Hadi ya yürü. Korktuk kaçıyoruz sanacaklar.
Hadi. Gel gel gel.
Sen niye oynamıyorsun?
İstemiyorum. Hadi oğlum hazırlansana, ısınsana herkes gibi. Maç başlayacak. Ben gelmeyeyim. Ne demek gelmeyeyim, hasta mısın?
Yo ama futbol bana göre değil.
Memo, çakacağım şimdi ağzına. Kafayı mı yedin? Bu takımın gol kralı kim? Bizimle kafa mı buluyorsun?
Kim?
Ben senin var ya, şimdi bir şey diyecektim de yanımızda kız var.
Ben anladım bunu. Bu pohpohlanmak istiyor. Oğlum tabii ki bu takımın gol kralı sensin. Gomis, Mario Gomez, Ronaldo, Messi, Muslera. Alayı senin kurbanın olsun.
Musti, Muslera kaleci oğlum.
Bir şey olmaz, o da kurban olsun.
Hadi.
İyi madem bu kadar ısrar ettiniz.
Hadi maç hadi.
Söylüyorum o kadar kimse inanmıyor artist. Biz ne yapacağız bu Memo'yla?
Ya yuh ama artık ya.
Abi lokum gibi pas at artık şunu ya.
Ya oğlum toparla kendini ya. Kaybediyoruz.
Arkadaşlar ben size söyledim. Futbol benim sporum değil.
Ne demek senin sporun değil ya? Tamam kes, çık sen. Ercan gel. Sen oynuyorsun.
Bu mahalle senin kadar kötü bir topçu görmedi. Memo. Tüy istersen yavaş yavaş, hatta hızlı hızlı.
Neden ki?
Bedir. Memo Bedir.
Tanıştığıma memnun oldum Bedir.
Ben de. Birazdan seni eşek sudan gelinceye kadar döveceğiz.
Neden beni dövmek istiyorsunuz ki?
Üşütmüş lan bu. İyice muhallebi çocuğu olmuş.
Ya arkadaşlar ben şiddet yanlısı değilim. Ben barış ve dostluktan yanayım.
Biz de öyleyiz ama seni birazdan döveceğiz. Tutun şunu.
Konuşarak çözemez miyiz?
Aa, halledemeyiz.
Bravo. Daha iyisini yapabilirsin. Bir daha. Dışarıda bir şansın olacak. Daha dikkatli.
O zaman size on saniye veriyorum.
Ne için? Seni dövmeyi beklememiz için mi?
Kaçmanız için.
Ah! Seni var ya. Gel buraya.
Ah karnım.
Ah! Ah!
Artist, hadi gel gidelim. Ulan.
Ah, bacağım. Ah. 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 Ah.
Can Bey'in tomografisi geçirdi. Bir sorun yok.
Psikolog ne diyor?
Ya işte orası biraz karışık.
Nasıl yani?
E, doktora göre hiçbir haltı yok.
E madem bir şey yok. Bu ne? Durduk yere mi olmuş?
Doktora göre bu bir tür savunma mekanizması. Başarılı ve sakin bir çocuk olarak beklediği karşılığı senden alamıyor olabilirmiş. Bu durumda dikkat çekmek için tam ters bir tavır takınıyor.
Peki bir tavsiyede bulundu mu?
Onunla daha çok ve daha uzun zaman geçirmeni tavsiye ediyor. Tavsiyesi bu.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Matmazel.
Nasılsın? E, neler yapıyorsun?
Sen de az değilsin ama Matmazel.
Anlamadım.
Ya saklama işte, tamam.
Ne diyorsun Can?
Ya babamla işler nasıl gidiyor?
Ne işi?
Ya ince işler işte.
Can, anlayabileceğim dilden konuşur musun?
Ya gönül işleri işte, anlasana.
Oh, diyor. Bu söylediğin kesinlikle affedilir gibi değil.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Özetle evhama ihtiyaç yok. Biraz zamana ihtiyaç var, hepsi bu.
Pardon baba. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk sevgilim. Sürpriz yaptım.
Hay Allah. Günahını aldım Matmazel'in ya.
Bu konu kapanmadı Can. Konuşacağız gene.
Ya pardon ya Matmazel. Benim bir hatlar karıştı. Neyse bu konuyu kapatalım. Olsun bitsin. Kapış.
Babam kahvede, evdeyim ben.
Yan sokağa park ettim, bekliyorum.
Fazla vaktimiz yok. Babam gelir birazdan.